Bu kadar insan senin için seferber oldu. Ya çatışma çıksaydı, arkadaşlarımız ölseydi. Senin evden çıkmaman lazım Ahmet arkadaşım. Hem kendi sağlığın bakımından, hem de taşıdığın sorumluluğun yüzün bakımından. Haklısın dediklerin doğru. De Hadi. Gider misiniz? Ben de geleyim misin? Biz gideriz. Gideriz, sağ ol. Ahmet! <Gülüyor> Ahmet! <laughs> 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 Resul'e sana selamı var. Ne? Beril'i kaçırmışlar. <laughs> Otur şuraya. Yerim, yorulurum. Rahat ol. Bizim derdimiz senle değil. Daldırdı bana. Boğazımı sıktı. Ben de ittim yere düştü. Sonra iyice köpürdü. Ondan sonra da çıktım geldim işte. Cemile. Gene de alıp getir vereydin. Hasta o. Aklı başında değil ki. Yok artık anne. Yok Ali artık bu eve giremez, mümkün değil. Yani hasta dedik, ortada kaldı dedik, ama yakında bir hasta olacağız, biz ortada kalacağız. Bana tarif ediver yerini, ben gidip konuşırım. Aliye, yok anne artık bırak. Gideceksen yarın gidersin. Berin nerede? Daha gelmedi. Geç gideceğim dedi mi? Yok. Anne? Beri? Benim de haberim yok. Allah Allah. Ben Ahmet. Resul konuşmak istiyorum. Bekle. Resul. Ahmet. Seninle konuşmak istiyor. Öyle. Ben Resul. Birinin kına zarar verirsen dünyayı idare ederim sana. Ha, yanlış bir şey yapmaya kalkma. Şimdi beni iyi dinle. Senin istediğin Berrin değil benim. Ondan uzak duracaksın. Beni istiyorsan beni alırsın. Tamam? Tamam. Bana göre hava hoş. Sen gel, kızı bırakayım. Ne zaman? Nerede? Tamam. Şş, Bana bak. Ne? Yalnız geleceksin. Bir numara çevireyim mi kızı bir daha göremezsin ona göre. Yalnız geleceğim. Kebap. Sen delisin. O ya seni öldürürse? Şimdi önemli olan Berin. Benim yüzümden geldi bunlar başına. Onu öylece bırakamam. Berine karşılık ben. Onların istedikleri benim. haber vermemiz lazım. Ha <laughs> saat 12 çeyrek geçiyor. Nerede kaldı bu Berin? İnsan bir haber vermez mi? <laughs> Hadi siz yatın, ben beklerim. Benim gözüme uyku girer mi ki şimdi? Siz yatın bakalım. ...okula gideceğiniz. Olsun babaanne ablam bir gelsin de. Geldi. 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 Be Merhaba. Benim adım Ayten. O da Ahmet... Biz Beri'nin fakülteden arkadaşlarıyız. Anne biz Ahmet'i daha önce gördük tanıyoruz. Size bir haberimiz var ama. Ne oldu? İçeri geçebilir miyiz? Geçin buyurun. Bir şey mi oldu? İsterseniz önce oturalım. Yok yok lüzum yok. Kötü bir şey mi oldu ne oldu? Söylesene kızım ne oldu? Berini kaçırdılar. Berini mi kaçırdılar? Berini mi kaçırdılar? Ne diyorsun sen ya? Kim kaçırdı? N niye kaçırdı Berini? Kimler söylesenize? Ne diyorsun sen? Alayını geberteceğim olan kim kaçırdı söyle? Bir dur, dur. Dur. Siyasi bir grup. Lan üstü kapalı konuşma. İsimler isim. Sus karışma. Karışma mı? Benim kızımın siyasetle falan ilgisi yok. Benim kızım okuluna gider, okulundan gelir. Öyle değil mi? Söylesene. Öyle tabii. Ama... O zaman niye kaçırdılar Berrin'i? Belki yanlışlıkla. Siz bana yalan söylüyorsunuz. Doğruyu söyleyin. Kim kaçırdı kızımı? Niye? Sakin olun lütfen. Berrin'i yanlışlıkla kaçırdıklarını düşünüyorum. Sen kimsin be? Siz kimsiniz? Biz Berrin'in okuldan arkadaşlarıyız. Onun iyiliğini istiyoruz. O yüzden buradayız. Yardım edeceğiz ona. Onu kurtaracağız. Ancak benim dediklerimi yapmak zorundasınız. Bu durumdan kimseye söz etmeyin. Polise gidiyorum ben. Çekil polise gidiyorum ben. Ya, bırakın. Çekir. Polise giderseniz birinin hayatını tehlikeye atmış olursunuz. Cemile, dur! Beni anladınız mı? Lütfen. Ahmet bize daha önce de yardım etmişti. Sen hapisteyken. Ne istiyorlar Berin'i mi Onların istedikleri Berin değil. Bana güven. İşler yoluna girecek. Berin'i buraya getireceğim. Size sağ salim getireceğim. Size söz veriyorum. Sizden tek istediğim... ...bu durumdan kimseye söz etmeyin. Şimdilik polise de haber vermeyin. Cemile teyze. Ahmet'e güvenebilirsiniz. Senin adın Ahmet Bey. Evet. Sen kimsin? Benim fakülteden arkadaşıyım. Biz artık gidelim Cemile teyze. Şu iş bitsin hayırlısıyla. Bunları sonra konuşuruz. Hadi Ahmet biz gidelim artık. Verin size geri getireceğim. Söz veriyorum. Ben de gidiyorum. Dur sen, sen dur. Evet. dur Ay yavaş yürü biraz ya, nereye konuşturuyoruz? Hakan'la konuşmam lazım. Hakan'la mı? A, şimdi mi? Evet. Ay ne yapacaksın onunla? Konuşacağım. Onun yardımına ihtiyacım var.